Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi yine dini kavramlarla devam ediyoruz. Önce Allah yapalım. Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu. Evet, şu şekilde P harfini yapıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cennet yapmak için C artı melek yapıyoruz. Cennet. Cennet. Cehennem için de C artı ateş yapıyoruz. Cehennem. Melek. Melek. Şeytan yapmak için de iki tane C yapıyoruz şu şekilde. Şöyle. Şeytan. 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 İbadet. İbadet. Oruç. Oruç. Ramazan demek için de R artı oruç yapıyoruz. Ramazan. Hac. Hacın iki tane gösterimi var. Birincisi şu şekilde. Hac. İkinci gösterimi ise şu şekilde yapıp şöyle yapıyoruz. Bu Kabe'nin tavafı gibi. Zekat. Zekat. Besmele yapmak için B harfi referansını kullanabiliriz ama genelde şu şekilde yapıyorlar. Allah'ın adıyla. Kur'an. Ayet. Ayet. Sure. Sure. Şu şekilde yapıp yerden yukarı kaldırıyoruz. Kabe. Kabe. Mekke yapmak için yine Kabe yapıyoruz. Kabe artı yer. Medine artı yer. Kabe yer. Medine yer. Bayramlara geldik.
3.
Bayramın iki tane çeşidi var. Bir, dini bayramlar için şu şekilde yapılır bayram. Resmi bayramlar için de şu şekilde, sadece şu şekilde yapanlar var. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Kandil, Kandil.
Fars. Fars. Fatiha. Fatiha. Bugünkü dersimiz bugün burada bitti. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun.